إلى الأبطال الذين حرروا البلاد بدمائهم
Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara, devrimin birinci yıl dönümünde yaptığı konuşmada ülkenin dışarıdaki imajını köklü biçimde değiştirecek Suriye'yi bölge ve dünya için güvenilir bir ortak haline getirdiklerini söyledi.
قبل أن يعرفوا معنى الحياة.
Şara, altmış bir yıllık devrik Baas rejiminin halkın arasına kasten nifak ektiğini, korku ve baskıyla toplumsal sözleşmeyi yok ettiğini belirtti.
صديقة في القطاعات الحيوية،
Eski rejimin ülkeyi kanunsuzluk, yolsuzluk ve yaygın yoksulluk içine sürüklediğini ifade eden Şara, halkın özgüvenini yeniden kazanmasıyla yeni Suriye için net bir vizyon geliştirdiklerini söyledi. Heyetlerle görüşmeler ve uluslararası ziyaretlerle Suriye diplomasisinin güçlendiğini vurgulayan Şara, enerji, liman, havalimanı ve telekom gibi sektörlerde dost ülkelerle stratejik ortaklıklar kurulduğunu belirtti.
ونحن نخطو خطواتنا على طريق بناء سوريا الجديدة
Yatırım fırsatlarının arttığını, gelir seviyelerinin yükseltildiğini ve daha adil bir ekonomik ortam oluşturulduğunu dile getiren Şara, geçiş dönemi adaletine bağlılıklarını yineledi.
مع الحفاظ على حقوق الضحايا وإحقاق العدالة.
Devrik rejim dönemindeki kayıpların ailelerine seslenen Şara, gerçeği aramayı sürdüreceklerini belirterek kanlarıyla ve acılarıyla bize yol açanlara selam olsun dedi.
نحن ملتزمون بالبحث عن الحقيقة دون توقف.